Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün 10. sınıf ve TYT grupları için önemli olan bir konuyu halletmeye çalışacağız. 7 tane elektrik sıfırdan zirveye serisinden sonra bugün artık manyetizmaya başlamış oluyoruz. Manyetizma ile ilgili 2 tane videomuz olacak. Çok uzun olduğu için bölüyorum. 30 dakikalık bir video sizi bekliyor. 10. sınıf TYT'yi ilgilendiren kısmı halledeceğiz. 11. sınıfta manyetizmaya da bir hazırlık yapmış olacağız. Dediğim gibi bu dersin kapsamı 10. sınıflarda görmüş olduğunuz manyetizma ile sınırlıdır. Şimdi o zaman ders ekranına geçelim. Dersimize başlayalım. Mıknatıs nedir? Ona bir bakarsak demir, nikel, kobalt gibi maddeleri çeken, doğada doğal olarak bulunabilen veya bizim kendimizde üretebildiğimiz cisimlere mıknatıs diyoruz. Bir mıknatıs çevresinde oluşturduğu manyetik alanı sebebiyle diğer manyetik maddelerle etkileşir. Diğer manyetik maddelerden kasıt burada başka mıknatıslar da olabilir. Demir, nikel, kobalt gibi manyetik maddeler de olabilir. Manyetik madde diyorum. Demir manyetik bir maddedir çünkü mıknatıstan etkileniyor. Yani mıknatısın çekebildiği maddelere manyetik madde diyebilirsiniz. Mıknatısın iki adet kutbu vardır. Kuzey ve güney kutbu. Bunu nasıl tespit ederiz? Bir çubuk mıknatısı astığınızda, orta noktasından, denge noktasından astığınızda çubuk mıknatıs astığınız şekilde durmaz da dünyada belli bir yöne yönelir. Siz onu çevirseniz de o ısrarla oraya yönelir. O yönelimde kuzey kutbunu gösteren yönüne biz kırmızıyla boyarız veya N harfi deriz. Çünkü kuzeyi gösteriyordur o uç. Mıknatısın kuzey kutbu olur orası. Güney kutbu ise S ile adlandırılır. Cümlelerinin baş harfleridir arkadaşlar. Astığınız zaman hiçbir mıknatıs doğu batı doğrultusunda konumlanmaz. Muhakkak kuzey güney doğrultusunda konumlanır. Aslında pusula iğneleri bir çubuk mıknatıstır. Tam orta noktasından asılmış bir çubuk mıknatıstır ve kuzey güney doğrultusunda konumlandığını bildiğimiz için ona bakarak kuzeyi ve güneyi ne yapmış oluruz? Görmüş oluruz. Bir mıknatısın manyetik alanı manyetik alan çizgileriyle modellenir. Yani arkadaşlar nasıl bir yükün çevresinde bir elektrik alanı vardı, mıknatısların da çevresinde bir manyetik alan vardır. Ve biz bu manyetik alanları modellerken N kutbundan çıkıyormuşçasına modelleriz. Yani manyetik alan çizgilerinin N kutbundan çıktığını öngörürüz. Fakat bunlar sonsuza gitmezler. N kutbundan çıkan bu manyetik alanlar muhakkak ki S kutbuna dönerler ve S kutbundan dolanarak tekrar N kutbundan çıkarlar. Yani kapalı eğriler oluştururlar. Oysa ki elektrik alanı hatırlarsak artı bir yükümüz varsa elektrik alan böyle bir artı yükün dışa doğruydu hatırlarsanız ve bu doğrular sonsuza gidiyordu. Burada sonsuza gitme olayı yok. Burada kapalı eğriler oluşuyor. Yani bu noktada da bir fark var. Elektrik alanla manyetik alan arasındaki en önemli fark budur.
Elektrik alan yükten çıkar ve sonsuza gider ve tek bir yükün var olması elektrik alanın var olması demektir ama tek bir kutup mıknatıslıkta mümkün değildir. Yani tek bir kutuptan bir manyetik alan çıkacak, başka da ulaştığı bir nokta olmayacak, sonsuza gidecek. Böyle bir şey mümkün değil arkadaşlar. Muhakkak manyetik alanın çizgi olarak oluşabilmesi için kuzey ve güney kutuplarının muhakkak olması gerekiyor. Kapalı eğriler şeklinde kuzeyden çıkıp güneye doğru giden manyetik alan çizgilerinin yönlerini de bu şekilde sizlere söylemiş oluyoruz. Mıknatısın manyetik alan çizgileri N kuzey kutbundan S güney kutbuna doğrudur. Bu yön önemlidir arkadaşlar. Tabi dışarıda, mıknatısın dışındaki yön budur. Manyetik alanı, bu çizgileri ve bunların şiddetini B harfiyle ifade edeceğiz. B ile göstereceğiz. Birim olarak da Tesla diyeceğiz arkadaşlar. Manyetik alanın bir mıknatıslık bölgede manyetik alanın şiddetini Tesla olarak anacağız. Diğer birimlere manyetizma ile ilgili diğer kavramlar öğrenildiğinde zaten ulaşmış oluyoruz. Peki devam edelim mıknatısı tanımaya. Mıknatıstan uzaklaştıkça manyetik alan şiddeti azalır. Manyetik alanın kaynağı mıknatıssa o kaynaktan uzaklaştığımız zaman çizgi sayıları seyrelir. Bunun anlamı da mıknatıslığın azalması, yani manyetik alan şiddetinin azalması anlamına geliyor. Manyetik alan çizgi sıklığı şiddet kutup bölgelerinde fazladır. Şimdi şekli tekrar incelerseniz aynı bölgede mesela şöyle bir çizgi çektiğimizi düşünelim. Ne kadar bir çizgi çekelim? Evet, şöyle bir çizgi çektim. Bak kaç tane çizgi geçiyor bu bölgeden? 1, 2, 3, 4 tane. Peki aynı çizgiyi şuraya çizdiğim zaman aynı boyutta bakın kaç tane geçiyor? Bir tane geçiyor. Yani bu bölgede manyetik alan çizgisi birken kutba yaklaştığımda o çizgi sayısının arttığını görüyorsunuz. Bu da şu anlama geliyor. Demek ki mıknatısa yaklaştıkça şiddet artar. Manyetik özellikler artar. Peki iki tane mıknatısı böyle yan yana koyduğumuz zaman bunların birbirine kuvvet uygulayacağını biliyoruz. Peki bu kuvvetin tabii ki uzaklıkla olan ilişkisinden bahsetmiş olduk böylece. Demek ki yaklaştırırsak bu etkileşim kuvvetleri, manyetik kuvvetler bir mıknatısın diğerine uyguladığı itme kuvveti artacaktır. Evet, iki mıknatısın birbirine uyguladıkları manyetik kuvvet eşit büyüklüktedir. Çünkü arkadaşlar bunlar etki tepki çifti olarak düşünülebilir. Yani birinci mıknatıs ikinci mıknatısı 10 Newton'la itiyorsa dolayısıyla ikinci de birincisini 10 Newton'la itmiş oluyor. Manyetik alan kuvvetinin büyüklüğü mıknatısların kutup şiddetlerinin çarpımıyla doğru orantılı, aralarındaki uzaklığın karesiyle de ters orantılıdır. Hani mıknatısları birbirinden uzaklaştırdığım zaman bunların birbirine uyguladıkları itme kuvvetleri zayıflayacaktır. Bu karesiyle bir orantı sunuyor bize. Tabii mıknatısların güçlü olmaları, kutup şiddetlerinin fazla olması da bu kuvvetleri artıracaktır. O zaman manyetik kuvveti belirleyen şey bir ortam. Ortamın manyetik geçirgenliği çok önemlidir. İkincisi kutup şiddetleri. Üçüncüsü de uzaklıklar. Bunlar kuvveti belirliyor. Aynı işaretli kutuptan çıkan manyetik alan çizgileri birbirini kesmezler. Bu da önemli bir özelliktir arkadaşlar. Manyetik alan çizgileri birleşebilir ama asla birbirinin üzerinden geçmezler. Yani birbirlerini çiğnemiyorlar. Birbirlerine saygılılar. İki mıknatısın aynı kutupları birbirini iter. Zıt kutupları birbirini çeker. Bu hikayeyi çok ufak yaşlardan beri biliyoruz. Aynı kutuplar itiyor. Mıknatısın her iki kutbu da demiri çeker. Fakat mıknatısın N kutbunu da demire yaklaştırsanız, S kutbunu da demire yaklaştırsanız sonuçta kutup fark etmeksizin mıknatıs demiri, nikeli, kobaltı çekecektir. Şimdi iki tane cisim verir. Birbirlerini çektiklerini söyler. Direkt şunu iddia edemezsiniz. İkisi de mıknatıstır. Hayır, biri mıknatıs, biri demir de olabilir. Bu olasılık her zaman zihninizin bir köşesinde, özellikle soru çözerken bu olasılık bu mıknatıslıkta öğrencileri üzmek için çok kullanılıyor. Dikkatli olalım bu konuda. Ama asla iki madde birbirini itiyorsa bunlardan biri demir olamaz. Çünkü mıknatıs demiri itmiyor, çekiyor. Yani çekme kuvveti için demir ihtimalini göz önünde bulunduralım. Ama itme durumunda kesinlikle ikisi de mıknatıstır. İtme kuvveti sadece aynı kutuplu mıknatıslar arasında olur. Evet, sadece kelimesi burada değerlidir arkadaşlar. Şimdi burada modellemeler yapmışız. Aynı kutupları birbirine doğru gelecek şekilde astığımız zaman bunların birbirine temas etmediklerini, çünkü birbirlerine saygılı olduklarını, yani çizgilerin asla birbirini kesmediğini, kesmemek adına da bunlar sıkışırlar. Birbirlerine değmemeye çalışırlar. O itme olayının esas o aradaki manyetik alan çizgilerinin birbirini kesmeme durumlarından kaynaklı olduğunu şimdi öğrenmiş oluyoruz. N'den dışa doğru görüyorsunuz, manyetik alanı çizerken yönlere dikkat ediyoruz. Bu kutbun ne olduğunu yazmasa bile biz N derdik çünkü dışa doğru bir manyetik alan görüyoruz. Yine aynı şekilde burada da manyetik alan çizgilerinin içe doğru olduğunu, S'ye doğru olacağını zaten öğrenmiştik. Ve aynı kutuplarda yine bakın bu çizgiler birbirini kesmeyecektir. Burada NS kutupları bir taraf birbirlerine bakıyorlarsa manyetik alan tabii ki N'den çıkıp S'ye doğru gidecek. Burada bunlar tokalaşmışlar, uzlaşmışlar. Bu bir saygıdır. Dokunmamak da saygıdır. Tokalaşmak da saygıdır. Burada N'den çıktı mı? Çıktı. S'ye doğru geldi mi? Geldi. Her şey doğal mı? Doğal. Sıkıntı var mı? Yok. Yani bunlar birbirini çekiyorlar arkadaşlar. Özdeş XYZ mıknatısları şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Mıknatısların oluşturduğu manyetik alan çizgilerini çiziniz. N'den S'ye doğru çizeceğimi söylemiştim zaten. Burada manyetik alanın yönü N'den çıkar S'ye doğrudur. Bu yöndedir. Bunu çizgilerle çizmeye çalışsak şöyle çizgilerle burada birleştiririz ama yönleri de şöyle gösteririz.
Bu kadar. 3 tane çizgi yeterlidir. Karalamaya gerek yok. Burada ise N, N iki tarafta da aynı kutup görüyorum. Dolayısıyla buradan çıkan manyetik alanla buradan çıkan manyetik alan birbirlerine doğru geldikleri için ve birbirlerini kesmemeleri gerektiği için ne yapıyorlar? Yukarı doğru yöneliyorlar. Aşağı doğru da böyle bakın bir çizgilerle bunu gösterebilirsiniz. Diğer soruya bakalım. Boyutları aynı. X, Y, Z manyetik cisimleri serbest bırakıldığında oklarla belirtilen yönlerde harekete geçiyorlarmış. Buna göre yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur? X ile Y birbirini çekiyor. O zaman X bir mıknatıs, Y bir mıknatıs olabilir. Ama bunlardan herhangi biri demir de olabilir. Bu X de olabilir, demir olan X de olabilir, demir olan Y de olabilir. Dolayısıyla hangisinin mıknatıs, hangisinin demir olduğunu bilmiyorum. Ama bu iki olasılık X ve Y için var. Üzerlerine bunları yazdım. Şimdi Z'ye baktığınız zaman Y ile Z birbirini itiyor. Dolayısıyla Y'nin demir olma ihtimalini eliyorum. Çünkü demir hiçbir zaman mıknatıs tarafından itilmeyecektir. Bu bilgiden kaynaklı demir olma ihtimalini Y'nin eliyorum. Z'nin demir olma ihtimali var mı? Onun da demir olma ihtimali yok. Çünkü demir asla itilmeyecektir. Demir her zaman sevilen bir arkadaştır. Çekilmesi gerekiyor. Dolayısıyla Z'nin muhakkak ki mıknatıs olması gerekiyor. Z mıknatıstır. Başka kesinlik içeren bir şey yok burada. Okuyalım. X, Y mıknatıstır. Bakıyorum X, Y mıknatıs mı? Mıknatıs da olabilir, demir de olabilir. Kesinlik sorduğu için bunu eliyoruz. X demirdir demiş. X demir olabilir ama mıknatıs da olabilir. Yani X'in mıknatıs olma ihtimali yok mu? Var. O yüzden bunu da eliyoruz. Y bir demirdir demiş. Y demir olamaz. Yalnız 2 olacak cevabımız. Peki bir başka bilgiyle devam ediyoruz arkadaşlar. Bir mıknatısın manyetik alanı içerisinde serbest bulunan pusula iğneleri manyetik alan çizgilerine paralel olarak dengelenir. Dersin başında dünyanın manyetik alanı olduğunu, NS kutuplarını bizim bu dünyanın manyetik alanına göre belirlediğimizi ve asla bir pusula iğnesinin doğu batı doğrultusunda durmayacağını, manyetik alan çizgilerine paralel olacağını ve kuzeyi göstereceğini, N ucunun kuzeyi göstereceğini söylemiştik. Pusula iğneleri kesinlikle manyetik alana paralel konumlanırlar. Burada o paralelliği gösteriyoruz. Bakın burada S'ye doğru bir manyetik alan var ve pusula ona paralel duruyor. Burada bu eğriler, manyetik alan eğrileri eğrildiği için tam bu noktada teğet bir şekilde o çizgiye paralel konumda mıknatısımız duruyor. Burada zaten paralelliği görüyorsunuz net bir şekilde. Burada hafif bir eğim var. Paralel duracak şekilde konumlanmış. Tam N'nin karşısında da Dışarı doğru bir manyetik alan olduğu için pusula iğnemiz de bu çizgiye paralel konumlanmış. Ama ikinci bir bilgi daha var burada. Peki bu pusulanın N ucu ile S ucu ne tarafa bakacak? Manyetik alan çizgisine paralel olacağını tamam, hay hay. Ama pusulanın N'si ve S'si ne tarafa bakacak? Yani iki farklı şekilde bunu tespit edebilirsiniz. Birincisi, pusulanın S tarafına her zaman N tarafı bakar. Çünkü S N'den hoşlanır. Yani S tarafına S tarafı dönmez. O yüzden kırmızı tarafa mavi taraf bakacak şekilde muhakkak olacak. Her zaman manyetik alan oku ne tarafa ise pusulanın N ucu da o tarafa. Bir pusula iğnesinin N ucu her zaman manyetik alanın yönünü gösterir. Ben bu ikincisinden daha çok tespit etmeye çalışıyorum ama birincisinden de bunu görebilirsiniz. Peki geliyoruz şimdi en temel sorumuz. Şekildeki çubuk mıknatısın K, L, M, P noktalarındaki manyetik alanlardan hangileri artı Y yönündedir diye soruyor. Hemen tespit etmeye çalışalım. Bir kere M'deki manyetik alan S'ye doğru olacak. Yani eksi Y yönünde olacak. M'yi eliyoruz. P'deki manyetik alan N'den dışarı çıkacak. Bu da eksi yönde. Bunu da eliyoruz. Peki K'ya bakalım. K'daki manyetik alan şöyle S'ye doğrudur. Peki N'nin K'daki manyetik alanı da dışa doğru. Şöyle N'den dışarı doğru çizdim bakın. Peki bu ikisinin bileşkesi, bunlar eşit uzaklıkta oldukları için K'ya, biri S'ye doğru, biri de N'den dışarı doğru ve bunlar eşit büyüklükte manyetik alanlar olduğu için bu ikisinin bileşkesi bakın ne yönde olacak? Artı Y yönünde. Demek ki K noktasındaki manyetik alan artı Y yönünde. Veya şöyle de yapabilirsiniz. N'den çıkan manyetik alanlar dönerek burada S'ye doğru gelecek. Buradan da S'ye girmiş olacak. Değil mi? Bunun etrafında böyle halkaları böyle çizeriz. Peki N'den çıkıp nereye doğru gidiyordu? Böyle gidiyor. Simetride bu tarafı da yaptığınız zaman manyetik alan çizgisi N'den çıktı. Nereye doğru gidiyor? S'ye doğru gidiyor. Dolayısıyla burada da artı Y yönünde olduğunu görürüz. Cevabımız K ve L olur. Diğer soruya geçtiğimizde yatay düzlemde şekildeki gibi duran çubuk mıknatısın etrafındaki ikizkenar dik üçgenin köşelerinde bulunan KLM noktalarına pusula konuluyor. Pusula iğnelerinin denge durumunda N kutuplarının gösterdiği yön aşağıdakilerden hangisi gibidir? Şimdi N kutuplarının gösterdiği yön deyince ne anlıyoruz? Aslında manyetik alanın yönünü anlıyoruz. Çünkü pusulanın N kutbu manyetik alanın yönünü gösteriyordu. Bu bir bilgi arkadaşlar. Peki gelelim şimdi. Burada S'ye doğru olması gerekiyor. K'daki manyetik alanın yönünün S'ye doğru olması gerekiyor. Dolayısıyla buraya bir pusula koysanız pusulanın N tarafı manyetik alanın yönünü gösterecekti.
Dolayısıyla K'daki yönelimimizi gördük. Bu değil. Bu olabilir, olabilir. Bunu eledik, bunu da eledik. Evet, 3 tane şıkkı elemiş oluyoruz. B, C arasında kaldık. M'dekine bakarsak M'dekinin de aynı olduğunu görüyorum. M'ye geldim. Aynı olduğunu gördüm. Şimdi bunlarda sorun yok şu anda. K'da ve M'de sorun yok. Belirleyici olan L olacak. L'ye bakalım şimdi. S'ye doğru bir manyetik alan çizmem gerekiyor. Şu şekilde S'ye doğru manyetik alanımı çizdim. Peki aynı uzaklıkta N'nin manyetik alanında bakın şöyle geliyorum. Şöyle şu doğrultuda. Dolayısıyla bu ikisinin bileşkesi tam açıortayda şöyle olacak. Ve KM doğrultusuna paralel bir şekilde ve kuzeybatı yönünde gibi duruyor. Dolayısıyla cevabımız C seçeneğindeki gibi olur. Bir bilgi veriyoruz yine. Tek kutuplu mıknatıs olmayacağını söylemiştik. Dolayısıyla bir mıknatısı siz şöyle şuradan bölerseniz, bir bıçak yardımıyla keserseniz ayrılan bu iki parçada hemen mıknatıs halini alır. Çünkü tek kutuplu bir mıknatıs olamayacaktır. Uyanık arkadaşımız bunu keserek sadece burayı S olarak, burayı da N olarak kullanmaya çalışmış ama mıknatıslar bu kalemun gibi hemen anında bölseniz de ortama uyum sağlıyorlar. Yine mıknatıs haline alıyorlar. Tek kutuplu mıknatıs olmaz kısacası. Bunu denemeyin. Bir mıknatıs ikiye bölündüğü zaman parçaların her biri mıknatıs olur. Evet, bir başka bilgiye geçiyoruz. Maddelerin mıknatıslık özelliklerine göre sınıflandırılması arkadaşlar. Bazı maddeler mıknatıslıktan etkilenirler. Manyetik alanı severler ama bazıları hiç sevmezler. Bu açıdan maddelere bakarsak 3 sınıf madde ile karşılaşırız. Ferromanyetikler, bunlar demir, nikel, kobalt dediğimiz güçlü olarak mıknatıslık etki gösterip mıknatıslık alandan etkilenen maddelerdir. Bir diğeri paramanyetikler. Bunlar da çok zayıf mıknatıslanırlar. Bir de mıknatıslık özellikleri çok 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 zayıf olup hatta tepkisel olanlar var. Yani manyetik alana karşı alerji gösteren, ona karşı mıknatıs gördüğümü onu iten maddeler vardır. Manyetik alanda manyetik alana zıt bir zayıf mıknatıslanma gösteren maddelere de diyamanyetik diyoruz. Sürtünmesiz yatay düzlemde birbirine şekildeki gibi iple bağlı KL mıknatısları dengedeymiş. İpteki gerilme kuvveti oluştuğuna göre ipte gerilme kuvveti oluşuyorsa kesinlikle bu arkadaşlardan biri demir olamıyor, değil mi? Yani demir çekilir. Bunlar birbirini itiyor. Dolayısıyla aynı tarafa bakan kutupların aynı olacağını biliyorum. Mesela ben buraya N demiş olsam burası da N olur. Dolayısıyla S ve S olmak zorundadır diğer kutuplarda.
Şimdi burada KL mıknatısları özdeştir ve kesinlik soruyor. Bunların birbirini itmesi için iki tarafında N olması yeterlidir. Yani özdeş olmaları gerekmiyor. Neden? Çünkü manyetik kuvvetler birbirine eşittir. Yani K mıknatısı L mıknatısını eğer şayet F kuvvetiyle itiyorsa L de K'yı yine F ile iter. Bu mıknatısların güçlü veya zayıf olması bunu etkilemiyor. Bu eşitliği bozmuyor. Tabi mıknatıslık şiddetlerinin düşük olması kuvvet değerlerini düşürür ama eşitliği bozmaz, onu söyleyelim. Dolayısıyla K'nın dengesini yazacaksak ipteki gerilme yine F kadar olmalı. Sağa çeken ve sola çeken eşit olmalıydı. Yani arkadaşlar ipin gerilmesi için kutuplarının aynı olması gerekiyor. KL mıknatısları özdeştir kesin olmadığı için karalıyorum. X ve Z kutupları işaretleri farklıdır. Bakalım. X S kutbuysa Z'ye baktığımız zaman onun N kutbu olduğunu görüyoruz. Farklı mıdır? Evet, farklıdır. Diğer kutupları da dağıtsanız aynı farklı olduğunu göreceksiniz. İpin boyu uzatılırsa ipte gerilme kuvveti daha büyük olur. İpin boyunu uzatırsak mıknatıslar birbirinden uzaklaşacaktır. Ve böylece kuvvetler azalacaktır. Kuvvetlerin azalması ipteki gerilmeyi de azaltır. O yüzden bunu da elediğimizde kesinlikle doğru olan yalnız 2'dir. Bir diğer soruyla devam edelim. Sürtünmesiz yatay düzlemde özdeş X, Y, Z mıknatısı şekildeki gibi konumda tutuluyorlar. X ve Z serbest bırakıldığında oklarla verilen yönlerde hareket ettiklerine göre mıknatısların KLM kutupları aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir demiş. Sonuçta X Y'ye yaklaşmış oluyor değil mi? Z de Y'ye yaklaşmış oluyor. Ve birbirlerine de yaklaşmış oluyor ama burada ilk etkileşim Y ile olacak. Ben o zaman şimdi buradan başlıyorum. Herhangi bir kutup işaretini veriyorum. Serbest, özgürsünüz arkadaşlar. Verin. N dedim. Dolayısıyla S olur. Ve yaklaştığı için bu buna yine burası N olmalıdır. Çünkü çekim olacak. Dolayısıyla burasının S olması mecburidir ama buraya N'yi biz koyuyoruz. Bilgiden dolayı, çektiğinden dolayı. Burası N ise burası mecburen S olacak. Peki şimdi şıklarda N, N, S var mı arıyorum. N, N, S yok. Peki o zaman burası S olsaydı bu sefer burası N olurdu. Çektiği için S olurdu. Tekrar N olurdu. Çektiği için S olurdu. Tekrar N olurdu. Peki S, S, N var mı? Edirne'de S, S, N'yi okuyorsunuz. İki ihtimal vardı. İkinci ihtimalde cevabı yakalamış olursunuz. Hemen asılma tipi sorular. Özdeş KL mıknatısları şekildeki gibi asıldığında iplerde gerilme kuvveti T1 T2 oluşuyor. L mıknatısı ters çevrilip aynı ipe tekrar asılırsa T1 T2 nasıl değişir? Öncelikle arkadaşlar ispata girmeyeceğim. Çünkü elektrostatikte bu ispatları yapmıştık. Tavana bağlı ip bu manyetik kuvvetlerden etkilenmez arkadaşlar. Yani K'nın L'yi itmesinden çekmesinden etkilenmez. Ve tavana bağlı ip bu yüklerde de böyledir. Sadece ve sadece ağırlıkları taşır. Tavandaki ip ağırlık taşıyor. Bunların birbirleriyle husumetleriyle falan ilgilenmiyor. Ağırlık taşıyor. Bu çok önemli bir bilgidir. Bütün asılma sorularında bunu kullanabilirsiniz. Mıknatısın altına başka bir mıknatıs asılmışsa.
Bir mıknatıs yerde duruyorsa o zaman öyle bir şey söyleyemeyiz. O zaman manyetik kuvvetlerde etkili olur. Yani şu zemine, yere bir mıknatıs daha koyduğumuz anda artık bu az önce söylediğim kuralı unutuyoruz. Öyle bir kural geçersiz kalıyor ama böyle sadece asılan iki mıknatıs, iki tane yük gördüğünüz zaman tavandaki ip sadece ağırlık taşır. T1 değişmez diyoruz. Peki ilk durumda NS arasında bir çekim vardı. Yani bu yukarı doğru bir F manyetik kuvvet tarafından çekiliyor. İpteki gerilme kuvvetine, ipin L'yi taşıma kuvvetine yardımcı bir manyetik kuvvet vardı. Dolayısıyla T2 düşük bir değerdeydi. Ama biz bunu ters çevirdiğimizde bu sefer arkadaşlar bu mıknatıslar birbirini iteceğinden dolayı hem ağırlık aşağı doğru hem de manyetik kuvvet aşağı doğru olduğu için yukarı doğru T2, yukarı doğru T2. Şimdi yazalım bunları, bakın T2 bu F manyetik kuvvet, bu da ağırlığımız olacağı için T2 değerinde artma olur.